Herkese merhaba, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mezuniyet fotoğraf çekimlerini yapıyoruz. Yanımda Mert ve Berke var ve diğer sınıftakiler de arkadalar. Saçlarımı beni herkes mavi bildiği için mavi yapmayı planlıyordum. Mavi sprey aldım ama şu an gri oldu ve en yakın arkadaşım Özge geldi. Saçlarım şu anda böyle bir gri oldu. Birazdan fotoğraf çekimlerine geçeceğiz. Şimdi Melike geldi. Çok aşırı bir rüzgar var.
Merhaba.
Saçlarım çok uçuyor. Nasıl çekeceğim çok merak ediyorum. <laughs> Bütün videoların hepsini atladın Özge.
Buraları koyma.
Koyacağım.
Ay çok güzel oldu. Bunu S S alsanıza. S S alın. Bütün Burak Bilgin fanları. Ben de YouTube kanalı açacağım.
Anne ben de YouTube kanalı açacağım.
Ben de YouTuber olacağım.
Fotoğraf albümüm geldi.
Orta kısma mezuniyet günü çekileceğimiz toplu fotoğraf gelecek. Alışverişi son haftaya bıraktığım için vlog çekemedim. Mavi gömlek ve beyaz pantolonu aldım. Mezuniyet için ablamla birlikte saçlarımı maviye boyadık. Eğer videosunu izlemediyseniz kanalımdan izleyebilirsiniz. Hazırlandım ve şimdi gidiyoruz.
Meslek Lisesi okul birincisi olarak mezun olan öğrencimiz Burak Bilgin yaş kütüğüne ismini takacaktır. Evet, kuvvetli bir alkış Burak için de.
Seni seviyorum.
Arkadaşım, okulumuzun bu flamasını şimdiye kadar şerefle taşıdın. Okulumuzun onurunu ve itibarını daha da yükselterek senden sonraki devreye ulaştıracağından eminim. Bu duygularla öpüyor ve sana teslim ediyorum.
Moda ikonumuz, mavi saçlarını ahenkle dans ettiren Zumba Kralı, Gaga hayranı YouTuber Burak Bilgin.
Hazır mıyız? Sayıyoruz. Üç, iki, bir. Haydi kepler havaya, geleceğe merhaba. Üç, iki, bir.
Şimdi hazır mıyız arkadaşlar?
Ablam yanımdaysa tabii ki de zumba yaparız.
Oo, zıpla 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 zıpla.
Mezuniyet sonrası. Okula girerken küçükte ismimi görmek güzel oldu. Toplu fotoğrafım da geldi.
Şeyler söylemek istiyorum. Okul birincisi olduğumu Instagram hikayemde paylaştıktan sonra birkaç mesaj aldım. Bu mesajlarda gerçekten okul birincisi mi oldun? Ya da anladık okul birincisi oldun tarzında şeyler yazıyordu. Öncelikle birincisi, gerçekten okul birincisi olmasam neden zaten bunu paylaşayım? Yani herkese mi verdiler gibi bir şey yazmışlar. Evet, herkese okul birincisi plaketi veriyorlar zaten. İkincisi, sadece şu saçlarımdan dolayı yargılamayı bir artık vazgeçin. Yani saçlarım mavi diye başarılı olmayacağım diye bir şey yok. Yani bir de sürekli okul birincisi olduğunu paylaşmana gerek yok, anladık vesaire demenizi de anlamıyorum. dört yıl boyunca çalışmışım. Yani okul birincisi olmuşum. Bunu paylaşmak en doğal hakkım. Siz de olsaydınız, siz de paylaşsaydınız diyorum kötü yorum söyleyenlere. Liseden bana en büyük hatıra olacak kalacak şey kızlarla birlikte yaptığımız zumba gösterisi. Eğer videosunu izlemediyseniz kanalımdan izleyebilirsiniz. dört yıl boyunca çekilmiş olduğumuz fotoğraflar. Sürekli kardeşimle video çekmemi istiyordunuz. Bugün Yiğit'in de mezuniyeti. Benim mezuniyetimden bir hafta sonra olduğu için onun mezuniyetini de koymak istedim. Kardeşim de mezun oldu. Yiğit.
Alkışlarınızla gençlerimiz geliyor. Yiğit Bilgin.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bir sorunuz ya da öneriniz varsa yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.